Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Illuvium ile ilgili çok fazla soru soruyorsunuz. Ben de size detaylı bir rehber hazırlamak istedim. Öncelikle bu videoya like atarsanız, RT atarsanız ve YouTube'dakiler de beğenirse çok sevinirim deyip videomuza geçiş yapıyorum önce. Arkadaşlar öncelikle Illuvium oyununda ne yapmamız lazım? Yeni bir dönem başladı. Kapalı beta kapandı ve biteceği tarih belli değil ama ben tahmini bir ay sürecek diye düşünüyorum. 2 milyon dolarlık bir event, yani 2 milyon dolarlık bir event başlattılar arkadaşlar. Toplamda bize 20.000 tane Illuvium verecekleri bir event başlattılar. Illuvium'un tahminisi 100 dolar olarak varsaydık. 95 oluyor, 86 oluyor, 100 oluyor, değişiyor fiyatı. Yani ortalama 2 milyon dolarlık bir event başladılar ilk başta. Bu arkadaşlar mainnet'e geçmeden önceki ilk dönem. Şimdi arkadaşlar oyuna giriş yapıyoruz. Epic Games'te indiriyoruz. Bu arada kayıt olmayanlar varsa kayıt linkini koyacağım arkadaşlar. Epic Games'te indirdik. Oyuna girişimizi yaptık ve karşımızda arkadaşlar bize görevler verdi. Bu görevleri başlangıç görevleri tutorial'da yaptık. Sonrasında bizim adamıza bize attı arkadaşlar. Solda verdiği görevler var. Öncelikle bu solda verdiği görevler normalde airdrop puanı verecek ama şu an için vermiyor. Bunun için arkadaşlar Illuvium ekibi arkadaşlar ben dün de Twitter'da paylaşmıştım. Bir video yapmış. Burada dashboard'da siteler gelecek arkadaşlar. Site missions kısmı gelecek diye bir video yapmışlardı. Bu videoyu profilimden, Twitter'dan profilimden bakabilirsiniz istiyorsanız arkadaşlar. Bunlar gelecek öncelikle. Şimdi oyunda nasıl arkadaşlar puan kasabiliriz? Oyun şöyle dedi. Yakaladığınız Illuvitarlar, yani Illuvium canavarlarını yakaladığınız zaman, setler tamamladığınız zaman puan elde edeceksiniz. Set 0 tamamladığınızda mesela 200 puan. Set 5 tamamladığınızda en iyisi size vereceği puan 15.000 gibi. Ve her oynadığınız arkadaşlar saat başına 100 puan kazanacaksınız. Ve AFK bırakanlara özel AFK bırakmayı engelleyecek bir sistemde geliştirdiklerini söylediler. Buna güzel bir algoritma geliştirmişler. Şimdi arkadaşlar set kısmında ilgili moderatörlere soruyoruz, ekibe soruyoruz. Kimse net bir şey söylemiyor. O yüzden setin tam olarak neye göre olduğu belli değil şu anlık. Yani sorduk sorduk, moderatörler beklemede kalın, ekip bununla ilgili yakın zamanda açıklama yapacak diyor. Ama elinizden geldiğince farklı hayvanları toplamak çok değerli. Mesela hayvanlarımızı nerede görebiliyoruz? I tuşuna bastığınızda arkadaşlar burada topladığımız bütün eşyaları görebiliyoruz. Ve burada Illuvious kısımda burada da Illuvium canavarlarımızı görebiliyoruz. Ben bunları toplamışım. Seviyeleri var bu canavarların. Mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradaki yaratık ikinci tier'ın ikinci aşaması. Gördüğünüz gibi. Bu yaratık ikinci tier'ın, bakın 1, 2, üçüncü aşaması. Mesela bu yaratık bir tane burada var. Birin biri. Mesela şöyle beşli gösterim varsa. Mesela bak ben bu Motu'yu yakalamışım. Bu dördüncü aşamanın ikincisi. Gördüğünüz gibi böyle 5 aşama var ve her birinden 1, 2, 3 diye gidiyor arkadaşlar. 0'ın 1'i, 0'ın 2'si, 0'ın 3'ü ve bu hayvanların da her birinin yanında iki tip hayvan var. Set onlar mı sayılıyor acaba? Yoksa set bütün set sıfırlar, set 1'ler, set 2'leri topladığımız mı sayılıyor? Aynı yaratıkları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu çünkü setlerde combo yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar her şey okey olduğunu düşünüyorum. Oyuna başlayan birinin ilk başta arkadaşlar Burada yapmanız gereken craft itemleri var. Bakın normalde oyuna yeni başlayan böyle zıplama gerçekleştiremez. Gördüğünüz gibi bakın ben nasıl zıplıyorum. Gördünüz mü? Veya bakın ben zıpladığım zaman nasıl uçabiliyorum. Gördünüz mü? Normalde oyuna yeni başlayan biri böyle uçamıyor. Bunları ne sayede yapıyoruz arkadaşlar? Burada craftladığımız itemler sayesinde yapabiliyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar şehrimizde bu kısımda Forge kısmında item craftlayabiliyoruz. İlk başta sizin yapmanız gereken arkadaşlar burada Supreme Bot, Supreme Jetpack ve Supreme Visor yapmanız lazım ve burada ingot itemlerini craftlayıp her birinden birer tane craftlamanız lazım. Burada gördüğünüz gibi. Mesela ne istiyor Basic Jetpack için? Bir tane ingot istiyor, bir de bundan istiyor arkadaşlar. Essence. Essence çok kolay. Ingot'u da nereden yapıyorsunuz? Nether ingot'tan gibi. Sonra arkadaşlar ikinci seviyesi için bir bunu istiyor. İlk basic'i istiyor, bir de bunları istiyor gibi gibi. Bunları buradan craftlayarak kendinizi geliştiriyorsunuz dostlar. Öncelikle böyle yapacaksınız. Hepsini fullledikten sonra arkadaşlar Illuvium'ları yakalamak için, Illuvium canavarları yakalamak için bizlere buradan shard lazım arkadaşlar. Buradaki shardları ürettiğimiz zaman buradaki shardlar ile Illuvium yakalayabileceğiz. İlk başta basic shardlarla 0 seviye Illuvium'ları yakalayabilirsiniz. Sonra 1, 2, 3, 4 derken bunların hani hangisini daha iyi çekeceğini gösteren yüzdeler var. Şimdi savaşıp göstereceğim sizlere. Bunlardan yapabiliyorsunuz. Bunları en son seviye Stage 3'ten toplayabiliyorsunuz. En iyi. En iyi Stage 3'ten ama ingot'ta istenilen malzemeleri bütün stage'lerden gidip gidip toplayabilirsiniz. Şimdi shardlarda istediği burada bir token var. Bunları arkadaşlar sadece ücretsiz bir şekilde testnet ağından alabiliyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Testnet'te Illuvium token nasıl alabiliyorsunuz onu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar burada bu kısma geliyorsunuz. Kendiniz girdiniz. Burada testnet kısmındasınız. Oyuna kaydolmuştunuz zaten. Benim linkten girerseniz görürsünüz. Full Exchange dediniz. Buradan alabiliyorsunuz. Ama buradan almak için sizlere içeride Ethereum olması lazım diyor. Buradan geldiğinizde Add Funds diyorsunuz. Claim Testnet Ethereum diyorsunuz. Ve sizlere arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Testnet Ethereum'unuzu veriyor. Buradan eğer vermezse ben bununla ilgili de sizler için bir video çektim. Hemen onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Burada sizlerle ilgili çektiğim videoyu da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yüklenir? Buradan farklı bir yöntemle şurada Twitter'da bir videom var. Bunu da isterseniz bakıp yükleyebilirsiniz. Oyun içine atabilirsiniz. Oyun içine attıktan sonra buradan full'leri alıyorsunuz. Mesela bana gelmiş mi? Daha gelmemiş buraya. Mesela diyelim bundan 100 tane alacağım. Abi 0.49 dolarlık Ethereum. Ama bunlar test Ethereum, Goerli Ethereum olduğu için arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Sıfır ücretle yapabiliyorsunuz. Sonra buradan aldığınızda oyuna gelmesi için I kısmından sağdan yeniliyorsunuz ve burada hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi hemen buradan geldiğimizde şehirdeki işlemlerimiz genelde bu kadar.
Burada ışınlanma yerimiz var arkadaşlar. Işınlanma yerimize geldiğimizde burada 3 tip map var. 3 tip map'te de farmlayabilirsiniz. Ben genelde soldaki Abyssal Basin'de loot farmlıyorum. Burada zaten Sanctum Mesa bizim base'imiz. Burada da arkadaşlar Illuvitar yaratıkları farmlıyorum. Siz arkadaşlar ilk başta stage 0'da loot avlayıp sonra canavar avlamaya çalışacaksınız. Ama canavar için shard üretmeyi unutmayın. Yavaş yavaş sonra stage 1, 2, 3 diye gideceksiniz. Ama doğrudan stage 3'e şu 850 tane orada gösterdiğimiz token var ya, alıyorduk hani. Onunla direkt stage 3'e gidip farm yapabilirsiniz. Anladınız mı? Şimdi şöyle stage 0'dakileri zor keseceksiniz başta yaratıklarınız olmadığı için. Stage 1, 2 diye nasıl kesiyorsunuz? Arkadaşlar oyunda dronlar var ve dronlar bizlere efsun veriyor. Ben en önemli dronlardan bir tanesi arkadaşlar şu. Öncelikle arkadaşlar bu drone sizlerin Illuvium slotunu arttırıyor. Mesela normalde siz yanınızda kaç tane Illuvium taşıyabiliyorsunuz? Bende 4 artmış mesela. Yanınızda normalde 4 Illuvium taşıyabiliyorsunuz. Ben bu drone sayesinde artı 4 daha taşıyabiliyorum. Bu drone sayesinde mesela ne yapabiliyorum arkadaşlar? Canavar yakalama oranım 15 arttı. Daha fazla canavar yakalayabiliyorum. Bu drone sayesinde ne yapabiliyorum arkadaşlar? Illuvium slotumu arttırabiliyorum dedim. Bu da daha fazla metleyi görmesini sağlıyor. Q ışınımızın göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar bunları da hemen şuradan göstereyim. Sonra arkadaşlar girip şehirlere sizlere yapmanız gerekenlerden az çok bahsedeyim. Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar burada yapmanız gerekenler dronlar burada. Hepsine bakabilirsiniz. Hepsinin özellikleri burada yazıyor ve istediği malzemeler burada var. Burada arkadaşlar istediği malzemeler şöyle. Bunları zaten yine ingot yapıyorsunuz. Bu malzemede bunun birinci tier'ı. Mesela bak, birinci tier'ını yaparken bunları istiyor. İkinci tier'ını yaparken birinci tier'ı istiyor. Her bir drone'un 3 tier'ı var. Benim canavar çağırma drone'um 2 tier. O yüzden 4 canavar, 3 tier yaparsam 6 canavar çağıracağım. Şu anlık dönebildiğim stage'ler arkadaşlar stage 2. Şöyle göstereyim size. Siz önce stage 0'dan başlayacaksınız. Stage 2 dönebiliyorum. Şimdi stage 2'ye gidip birkaç canavar avlayıp size canavar öldüreyim arkadaşlar. Görün. Sistemi nasıl bir hissiyatıyoruz, nasıl öldürüyoruz ve nasıl ele geçiriyoruz. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle adaya gittik. Önce Q tuşunu kullanmanız lazım ve H tuşunu. Map'teyken H tuşunu. Q tuşu arkadaşlar bizde nerede alabileceğimiz loot ve canavar olduğunu gösteriyor. Bakın Q'ya bastım. Şu loot arkadaşlar. İkinci silaha geçtim. Vurdum. Hemen bu loot'u bizim için almaya gitti canavarımız ve aldı. Sağda gördüğünüz üzere. Birinci silahımızda da tarıyor. Burada yaratıkları bununla öldürebiliyoruz. Q'ya bastım mesela. Burada tarayacak bir şey var mı? Şimdi etrafınızda hiç alabileceğiniz yaratık ve canavar yoksa M'ye basıp H tuşuna basarsınız arkadaşlar. Bakın kırmızı bölgedeki yerler canavarların ve bitkilerin bol olduğu yerler. Diğer yerlerde bulamazsınız ya da çok az bulabilirsiniz. Anladınız mı? O yüzden M'ye basıp H'ye de basmanız lazım. Genelde buralar çoktu. Şimdi bir tane yaratığı öldüreceğim sizlere. Bu arada yaratığı yakalama skillimiz F. F ile boynundan tutup yakalıyor arkadaşlar. Üstüne üstlük ne yapıyorsunuz? Silahla tarıyorsunuz. G'ye basarsınız da silahınız güçleniyor. Çünkü ben burada item taktım. İtemlerle silahımız güçleniyor. Ve silahımız güçlendiği zaman hızlı kesebiliyorsunuz. Bir tane hareket eden yaratık bulayım. Şu yaratık bakın üstte hareket ediyor. Gördünüz mü? Şimdi bu yaratığa daldım. F'e bastım arkadaşlar. Hemen yakalasın dedim bizim robotumuz. G'ye bastım, ateş ediyorum. Gördüğünüz gibi üstü öldürmemiz gerekiyor.
Şimdi yaratığı öldürdük arkadaşlar. Üzerine geldiğimizde E'ye basılı tutarsak içindeki yaratıkları gösteriyor. R'ye basarsak savaşa giriyoruz. Önce bir E'ye basılı tutuyorum. İçindeki yaratıkları göreceğiz. Ben tier 2'de olduğum için biraz fazla yaratık göreceğiz. Uf. 5 yıldızlı bir yaratık var ve birinci tier. 5'in biri. Hemen onu almak istiyorum. O yüzden savaşa gireceğim. Burada ihtiyacınız olan yaratıklar için savaşa girebiliyorsun. Mesela bakın şu 3'ün biri var ya, gang mıdır nedir? I'ya bastım. O 3'ün biri yaratığı bende olduğu için onu çok önemsemiyorum. Ama belki yanında bir tane daha alırım. 2 tane olabilir. Her koleksiyonu sınırsız derecede tamamlayabiliyorsunuz. Ben genelde 2-3 tane alıyorum aynılarında. Şimdi savaşa girdim. Savaşa girdiğinizde burada aşağı tarafta Z'deki, bu I envanterdeki Z'deki ordunuzu görüyorsunuz ve ben ordumu savaşta içeri doğru atacağım ve savaşacağım. Ben genelde Fire Comp'u gittim çünkü Fire Comp'u fazla damage veriyor. O tier 5'i almak için de şartlardan birini kullanacağım. Şimdi burada çok önemli bir vurgu da var. Ona da geleceğiz. Orada da çok önemli bir olay olacak derken oyun kapandı. Oyun hata verdi. Alamadım dostlar. Yani çok güzel bir tier 5 bulmuştuk arkadaşlar. Oyun kapanması çok dert oldu. Epic Games mi sırrın gitti? İnternetim mi gitti? Yok, internetim var. Ne oluyor? Evet, internetim mi gitti acaba arkadaşlar? Diyorum niye giremiyorum ben? İnternetim var ama yansık ve neyse arkadaşlar ben kapatıp tekrar açayım. Evet arkadaşlar, internet gitmiş, kaldığımız yerden oyun devam ediyor. Oyuna girdik ve burada arkadaşlar hero'larımızı gönderiyorum. Benim güçlü bir tane arkadaşlar böyle güçlü bir hero'm var. Bir tane de tier 2 hero'm var ama tier 2 ama 3 yıldız. Sonra böyle ben alev kompum yapıyorum. Şurada yaptığımız komplar arkadaşlar bize buff veriyor. Fire'in gördüğünüz gibi damage buff'ı var. O yüzden fire'ları dolduruyorum. Bu kadar char'la keseceğimi düşündüğüm için fazla buff yapmıyorum. Çünkü buradaki manayla canavar yakalıyorsunuz. Bakın şu üstteki manayla. O yüzden fazla bir şey yapmadım. Şimdi hemen saldırdım arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yeneceğiz. Çünkü bizim char'lar gerçekten güçlü. Güçlü bir komp kurdum. Hani bakın neredeyse bir tanesi bile ölmedi diyebiliriz. Belki şu olacak. Bir de ana karakterim ölür belki. Burada arkadaşlar savaşıyoruz ve savaştan sonra canavarları ele geçireceğiz. Bakın şu çok güzel. Şu galiba 5 tier olan. Bunu almak istiyorum ben de. 500 olan. Hemen şunları kestik arkadaşlar. Öldürürsek eğer savaşı, buradaki manamız kadar canavar yakalayabiliyoruz. Büyük canavarlar çok mana götürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada canavarlar geliyor. Şu olması lazım benim istediğim canavar. Evet, 5'in birinci yıldızı arkadaşlar. Burada şartlarımız var. Bunları şehirden yapmıştık arkadaşlar. Mesela bunu atarsak %16 oranında yakalıyormuş. En iyisini atarsak %35 oranında yakalıyormuş arkadaşlar. Çok düşük. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada çok önemli bir olaya geldik. Bunu üretirseniz eğer istediğiniz canavarı %100 bir şekilde yakalıyor arkadaşlar. Bunun üretimini de şimdi göstereceğim. Ben bunu üretmiştim tier 5 bulursam diye. Hemen tier 5 canavarı hıp diye çekiyoruz arkadaşlar. %100 yakalama oranı var. Bakın 50 gitti gördüğünüz üzere, 48 kaldı.
Normalde işte başarısız da olabiliyor burada. Hani yüzdelikler var ama en iyi, yani en böyle güzel canavarlar bulduğunuzda bunu kullanıp alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan gördüğünüz üzere bu canavarı hanemize ekledik. Artık bu bizim canavarımız oldu. Şimdi arkadaşlar devamında istersek bu yaratıklardan birini daha alabiliyoruz. Mesela bende olmayan bir şey var mı? Bende hepsi var ama şundan bir tane daha almayı deneyebiliriz mesela. Mesela bu bununla %35 oranında geliyormuş. Bununla %62 oranında bir almayı deneyelim %62 oranında hemen. Bakalım alabilecek miyiz? Bu tier 3'ün biri. Ama ben de 2 tane olsun diye alıyorum. Yoksa almazdım. Hani bir tane var zaten. Geriye 8 mana kaldı bu arada. 8 manalık da alım yapabileceğim ama ben bunu da alırsam başka almak istemiyorum. Evet, almayı başardık bunu da %62 oranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu canavarı da hanemize kattık. Sonra arkadaşlar bu canavarlardan işte koleksiyon yapabiliyoruz böylelikle. Hani bunları toplayıp koleksiyon yapmak önemli oyunda. Aynı zamanda zaten quest görevleri olacak. Escape deyip ben buradan çıkıyorum veya mananız bitti mi direkt size buradan atıyor arkadaşlar. Loot nasıl yapacaksınız? Loot dediğim gibi stage 3'lere gidip ne kesebilirsiniz? Benim dediğim map'e gidin. Birinci map'e. Orada yine map'e basıp H'ye basıp kırmızı alanlarda loot almaya çalışın arkadaşlar. Burada mesela ne kesebilirsiniz? Loot dediğimiz şeyler arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz gibi taş. Bu taştan ingot yapımında kullanılan malzemeler çıkıyor mesela. Gördüğünüz gibi hemen aldık. Sağda ingot yapımında çıkan malzemeler çıktı gibi gibi. Böyle arkadaşlar malzemeleri alabiliyorsunuz. Böyle topluyorsunuz işte gide gide. Oyunun mantığı bu arkadaşlar. Tekrardan şehrimize dönmek isterseniz. Enerjimiz var bu arada. Enerjimiz bitene kadar burada dolaşabiliyoruz. 4000 enerji var. Enerji bitince tekrar M'den buraya basılı tutuyorsunuz base'e. Buraya geliyorsunuz ve tekrar şehre gidip tekrardan craftlarımızı yapıp veya loot'umuzu yapmaya tekrardan gidebiliyoruz arkadaşlar. Aslında yapmamız gereken tüm olay bu. İlerleyen günlerde detaylı bilgiler de vereceğim ama bilmeniz gereken önemli eşya bu. Bu özel her şeyi yakalayan, bütün Illuvium canavarlarını yakalayan şeyi gösterecektim sizlere. Hemen buraya gidiyoruz. Forge kısmına geldik. Burada arkadaşlar shard kısmında en iyi shard arkadaşlar şu. Bunu yapmak için bu tokenden 20.000 tane lazım. Bir de arkadaşlar şu yaptığımız common shard falan var ya. Bunları Deconstruct'a geliyoruz ve bunları arkadaşlar burada kırarak bundan elde edebiliyoruz. Mesela bu tier 2'nin bir tanesi 3 tane veriyormuş. Bende 6 tane var. Mesela tier 4'ün bir tanesi arkadaşlar 7 tane veriyormuş. Bundan mesela 10 tane kırarsam 70 tane alabilirim. Bende zaten 94 tane var gibi. Bunları kırarak bundan elde ediyoruz ve sonrasında coin'le yapabiliyoruz arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Detaylar olursa aşağı yorumlarda sorularınızı sorabiliriz. Seve seve cevaplarım. Aynı zamanda Discord sunucumuza gelirseniz herkes sizlere yardımcı olacaktır. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.